Merhabalar, şimdi Kemerağzı Mahallesi, Aksu ilçesi içerisinde yer alıyor. 12 katlı bir binanın 8. katındayız. Çağlar sitesi sitemizin ismi. Havuzlu bir sitedir. Yıldız bloktan oluşan dairelerimiz 3+1 olup 145 metrekaredir. Bu dairemiz eşyalı olarak satışa sunulacaktır. Daireye girdiğimizde hemen sağda bir oda bizi karşılamakta. Sol tarafa döndüğümüzde tamamen her şeyi sıfırlanmış, tamamen yapılmış bir banyomuz var. Duşakabini, dolapları, seramikleri yenilenmiş. Tekrar devam ediyoruz. Sol tarafta bir odamız daha bizi çocuk odası karşılıyor. Hemen çocuk odasının yanında ebeveyn banyomuz var. Çamaşır makinesi dahil her şey yenilenmiş bir banyo. İçeriye giriyoruz. Tamamen elektrik sistemi baştan sona yenilenmiş. Asma tavanları yapılmış, alçıpanları yapılmış, ışıklandırması özellikle dizayn edilmiş. Kalorifer petekleri takılı, doğalgazı takılı, iki tane kliması mevcut. Ve şuradan camdan baktığımızda da çok havadar, özellikle geniş bir alana bakmaktadır. Royal Towers sitelerine bakmaktadır. Şöyle geniş bir alan. Açık otoparkı mevcuttur. Yine onu da göstereyim. Aşağıda gördüğünüz gibi. Çıkıyoruz yatak odasından. Yıldız blok dediğim gibi tamamen dinlenme alanını evin ana bölümünden ayırmış bir durumdadır. Ve sağa döndüğümüzde bizi bir mutfak karşılıyor. Mutfak dolabı, mutfak dolapları yenilenmiş ama aynı zamanda da mutfak kapısı da sürgülü yapılarak yer kazanılmıştır. Ve buzdolabımız, ankastre ocağımız, fırınımız, bulaşık makinemiz, davlumbazımız, her şey mevcut. Dolaplar yeni, kombi makinesi yeni, sıfırdır bunlar. Dolaplar da sıfırdır. Bu şekilde geniş bir mutfak vardır. Mutfak aynı zamanda buradan da salona bağlı. Salonun arasındaki duvar açılmış. Güzel, burada bir yemek masası, oturum alanı, oturma grubu. Buradaki koltuk, perde vesaire bunlar yeni alınmıştır. Televizyonu, kliması yine mevcuttur. Üçgen şeklinde güzel bir balkonu vardır. Balkona çıkıyoruz. Balkonda yine siteye ait olan havuzu göstermek istiyorum. Havuzumuz var. Şuradan oturduğunuz zaman denizi görebilen bir açısı var. Her taraftan esinti alabilen çok havadar bir balkondur. Yeni sahiplerine şimdiden hayırlı olsun diliyorum.